Evet, Dominik'te bir acil durum konseyinde birlikteyiz arkadaşlar. Üzücü bir konsey. Gerçekten. Keşke bu konsey olmasaydı diyeceğimiz konseylerden biri. Baktığınız zaman Survivor'da yıllardır ada konseyleri görüyoruz. Ada konseylerinde çok gerilim görüyoruz. Yani yarışmacıların çok sinirlendiğine de şahit olduk. Ağlayanları gördük, kızanları gördük. Ama birkaç saat önce gördüklerimizi hiç görmedik. Ada konseyi bittikten sonra ekibimiz ayrılırken teknik ekip tam mikrofonları sökmek için artık hazırlanırken siz de kamplarınıza gitmek için hazırlanırken hiç tahmin etmediğimiz, hiç de ummadığımız bir şekilde bir olay yaşandı. Yani arkadaşlar zaman zaman size kızıyorum. Bu çok hoşlandığım bir şey de değil. Yani her zaman bir abi kardeş ilişkisi içinde olduk. Benim de sinirlendiğim zamanlar oluyor. Ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki bizim aramızdaki ilişki hiçbir zaman benim tarafımdan bir baskı üzerine değil. Yani tahmin etmiyorum ki hiçbir yarışmacımız benle ilgili böyle baskı kuran ya da azarlayan bir kimlik olarak değerlendirme yapmıyordur. Çünkü evet bazen kızıyorum ama çok sıra dışı olaylar oluyor. Ben de müdahale etmek zorunda kalıyorum. Ben aslında seyircilerimiz hepsini görmüyor belki ama sizinle vakit geçirmekten hoşlanan, ne bileyim birçoğunuzu evimde misafir etmiş, bundan mutlu olmuş, beraber vakit geçirmiş, ofiste defalarca sizin ziyaretinizde de sevinmiş, mutlu olmuş biriyim. Şimdi öyle durumlar karşıma çıkıyor ki hani ne yapacağımı şaşırıyorum bazen. Maalesef bu olay da onun gibi bir şey. Yani hiç aklımıza gelmeyen, tahmin etmediğimiz bir durum. Ha bana soruyorsanız konseyde bu derece bir şey var mıydı? Hiç yoktu. Bundan 10 kat daha ağır konseyler gördük. Ancak Yasin konseyin bitmesinden sonra gidecek arkadaşlarımız artık sürgüne gittikten sonra ekibin bir kısmı konseyi terk ettikten sonra yerinden kalkıp Hikmet'in yanına gelip Önce kötü söz söyleyip sonra da bir saldırı hareketine girişti. Yani benim açıkçası gördüğüm bunlar. Önce tabii Yasin'e söz vereceğim. Sonra bizim kararımızı açıklayacağım. Hikmet'e de söz vereceğim. Yasin, önce seni dinleyelim istersen. Ne oldu? Bir anlat.
Şimdi abi tabii öncesi de var. Bunun sadece bununla kayıtlı değil. Daha önce de bir iftiraya maruz kalmıştım. Hani olabilir demiştim. Normal insanlık hali. Belki beni anlayabileceği günler gelecek diye düşünmüştüm. Sonra olayı kapatmıştım. Ama bugün sürgünden gelmişim. Sürgünün stresi bir yandan, açlığım bir yandan, burada potada olmam bir yandan ve aynı zamanda potadayken de SMS'ler şey yapılırken, SMS durumundayken yani bir arkadaşımın çıkıp da üzerime iftira atmaya kalkması ve beni kötü duruma sokmaya çalışması, bu benim ağrıma gitti açıkçası. Yani kaldırabileceğim cinsten bir durum değil. Çünkü hepimizin, yani benim değil, karakter olarak benim değil abi. Biz burada bir nevi hepimiz hedefleri olan insanlarız ve bu hedeflerimizin doğrultusunda buraya geldik. Şimdi biz burada son raddeye gelmişken birinin kalkıp hani yapmadığın bir şeyde seni itham etmesi ve de bu Survivor psikolojisi içinde yani artık kaldırılabilecek cinsten değildi. O an çok sinirliydim. Öncelikle sizlerden özür dilerim. Ondan sonra Hikmet'ten özür dilerim. Kendi ailemden özür dilerim. Türk halkından özür dilerim. Böyle bir şey gördükleri için çok özür dilerim. Ama burama geldi artık yani. Dayanacak cinsten değildi. Yani ben öyle bir şey kabul etmiyorum. Çünkü bu bana, benim iftiraya maruz kalmam, ben o kadar hak diyorum, adalet diyorum. Sonra işte yok.
Sana, tamam ben o zaman sana bir soru soracağım. Sana ne iftira atıldı?
Bizim erzağı yediğimiz iftirası. Özellikle benim isim verdi Yasin dedi, erzağı aldı dedi, yere düşen erzağı arkada paylaştılar ve bize göndermediler. Bu birinci, ikinci bu oldu, ikinci defa.
Bu mu iftira?
Sonra Berna söyledi yok öyle bir şey diye. İkinci defa oluyor abi. Biz burada şeydeyiz, SMS'teyiz. SMS'teyken bunu söylemesi bir de işe ayrı bir olay katıyor yani.
Yani ben şunu anlıyorum. Sen kendini haklı olarak görüyorsun.
Ben kavga ettiğim için haksızım şu anda Hikmet'le. Ben şu an kavga ettiğim için haksızım. Ben kendimi şu an savunmuyorum. Ben sadece olayın
Hayır, şöyle anlatıyorsun. Anlatış şeklin şu. Bunları yaşadım. Hani neredeyse şunu anlayacağız. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
işte kim olsa aynı şeyi yapardı değil abi. Şimdi burada yani ben de kendimi mağdur etmek istemiyorum. Ben sadece sinirim ona oldu, ikinci defa aynı şeyi yapıyor ve artık kaldıramadım. Yani bu Survivor psikolojisi içinde gerçekten kaldırılacak bir şey değil yani. İki defa iftiraya maruz kalmak ve aynı zamanda burada SMS, insanlar SMS atarken, oylama yapılırken Hikmet işte sanki ben erzak hani almışım da fazladan erzak almışım da insanlara vermemişim şeyi algısı yaratması ve benim ismimi kullanması ve burada ben otodayken bunu yapması, bu hoş bir şey değil yani. Kaldırılacak cinsten de değil.
Bu olaya diğer bir göz olarak bir yarışmacıya danışmak istiyorum. Sen seç yarışmacıyı.
Bizim takımdan seçmeyeyim çünkü adil olduğunu düşündüm.
Yani adil olacağını düşündün. Sana art niyeti olmayan bir yarışmacı.
Rakip
İstediğin gibi olabilir. Hiç fark etmez.
takımdan birini söyleyeceğim. Olaya benim samimi olduğum mesela Sercan var, Mert var, onları söylemeyeceğim. Samimiyim onlarla.
Yo, istediğini söyleyebilirsin.
Hayır, söylemeyeceğim onları çünkü adaletsizlik olmasın diye.
Yok, adaletsizlik yapmayız biz.
İki isim söyleyeceksin. İki isim söyle.
Sema daha önce Panorama'da yorumculuk yapmış bir insan.
Tamam.
Birincisi onun söylemesi.
Bir tane daha söyle.
İkincisi de şeyin söylemesini istiyorum.
Bora.
Bora'nın söylemesini istiyorum. O da daha önce Panorama'da yorumculuk yapmış. Olaylara bakış açıları daha farklıdır diye düşünüyorum diye. Bora'yla da samimi değilim. Sadece merhabam var.
Tamam. Tamam, Sema'ya soruyorum önce. Sema, sen bu akşamki konseyde sıra dışı bir olay gördün mü? Sıra dışı bir suçlama, Yasin'in sinirlenmesini gerektiren bir suçlama, bir konu oldu mu?
Yani şöyle bulunduğumuz konseyin içinde çok dahalarını yaşadık biz. Olmadı ama olay birikmişliklerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama yine de yorumcu olarak baktığımda Hikmet'in söylediklerinde bu tepki alacak bir şey yok yorumcu olarak baktığımda.
Peki ikinci Bora. Hikmet'in konuşmalarında bir insanı ciddi derecede sinirlendirecek herhangi bir unsur var mı sence?
Bence söylediklerin yani biraz yersizdi bence. Ama bu tepkiyi hak etmediğini düşünüyorum ben. Bir suçlamanın karşılığı da bana göre şiddet değil zaten. Ya da kötü bir söz de değil.
Hayır,
Bunların çok daha ağırlarını hem yorumladık hem gördük.
Hak yemiş olmuyor mu abi? Hak yemiş olmuyor mu?
Yasin, iki tane senin seçtiğin arkadaşımıza sorduk. İkisi de bu konunun böyle bir tepkiyle alakası olmadığını söylediler. Zaten başkasına sormamıza gerek yok herhalde.
Tamam abi, yani şöyle bir durum var. Onlar onu söylüyorlar ama geçmişten gelen bir birikmişlik var yani. Sadece olaya yani şu andaki şu durumla oturup bakarsak o zaman ben zaten kavga ettiğim için kendimi haksız durumuna söylüyorum. Ben haklıyım demiyorum zaten. Ama yani bu kadar da olmaz yani. Bir insanın üstüne bu kadar da gelinmez.